Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size mükemmel bir TikTok beğeni hilesi göstereceğim. Her videonuza 10.000 adet TikTok beğeni gönderimi yapabileceksiniz. Nasıl yapıldığını göstereceğim fakat eğer ki arkadaşlar buraya yazdığım web sayfasını hemen ziyaret edip siz de TikTok beğeni hilesi yapmaya kalkışırsanız TikTok beğeni hilesi gönderilmez. Videoyu sonuna kadar izleyin. Nerelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Harici olarak eğer ki TikTok beğeni hilesi çalışmazsa videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazarsanız tüm videolarınıza 10'ar bin adet TikTok beğeni gönderimi yapıyoruz arkadaşlar. Siz de videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmında yazmayı unutmayın. Hadi gelin şimdi nasıl yapıldığına bakalım. Google'a geliyoruz arkadaşlar. Ekrana hileler.com.tr yazıyoruz. Yazılışı tam olarak bu şekilde hileler.com.tr. Bu web sayfasını ilk sıradan ziyaret ediyoruz arkadaşlar. Burada Instagram, TikTok, Twitter veya YouTube gibi diğer sosyal medya hilelerini görebileceksiniz. Mesela TikTok'un üzerine geldiğinde TikTok takipçi hilesi, beğeni hilesi, izlenme hilesi, yorum hilesi, jeton hilesi gibi tüm hileler var. Burada ikinci sıradan TikTok beğeni hilesine tıklıyoruz. Kullanıcı adı veya link isteyen alana kullanıcı adımızı veya profil linkimizi veya videonun linkini yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen ardına bu adet kısmına da miktarı yazıyoruz. Burada diyor ki TikTok beğeni hilesi çalışması için YouTube kanalımıza abone olmalısınız. Açılan videoyu beğenip sonuna kadar izlemelisiniz. Burada arkadaşlar önce kırmızı butona basıp kanala abone oluyoruz ve videoyu sonuna kadar izleyip beğeniyoruz. İkinci aşamada bu işlemi yaptıktan sonra TikTok beğeni hilesi gönder butonuna basıyoruz. Söylediğim gibi eğer ki siz de TikTok beğeni hilesi çalışmazsa videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.